Evet arkadaşlar, bugün Totally Accurate Battle Simulator oynuyoruz. Bu ilk videom. İşte ilk bölüm kampanyaya girdik. Belki oyunu tanıyanlar vardır. Arkadaşlar, abone olmanızı, like atmanızı çok istiyorum. İlk abonemi sabitleyeceğim. Ve oyuna başlayalım. Bu kadar kulübü koydum. Mağara adamları ne olduğundan hiç faydam yok. Ama güzel olduklarını düşünüyorum. Ve başlayalım. Seçtim abi direkt. Şimdi almamız lazım. Hayır, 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 hayır. Olamaz. Yenildik ya. Ama nasıl yeniliyoruz? Biz onlardan fazlayız. Akıllıca mı fazlayız acaba? Akıllıca mı fazlalar acaba? O zaman başlayalım. Ben namaz kılacağım. Hadi bakalım. Evet. Evet. Biz fazlayız. Hadi bir oynamaya girelim. Evet ve biz yenmiş gibi gözüküyoruz. Ve biraz sarsız çok şaşacağım. Birini öldürdü bu arada. Ve victory. Yendik. Speed Thrower. Bunlar mızrak fırlatıyor. Bunlar tehlikeli. Bunlar da biz mızrak fırlatmalıyız. Hop buraya. Hop buraya. Hadi başla. Mızrakları fırlatın. Vuramadık. Bir tane vurduk. Olamaz. Aşırı kötü oldu bu. Yine. Kalk yarışı bitelim. Arkadaşlar, benim daha çok oynayacağım oyun var. Ve bu ayrıca ilk video. Beğenenler gözümde kral. Speed seçtik. Attık. Tuttu mu? Tuttu. Tutmamış. Hadi. Tutmasını istiyorum. Tuttu. İşte bu. Yes, onunla vurduk. Ya vuramadım ya. Hadi abi. Çok iyi ve victory. Victory çok iyi. Evet, bunlar var. Bunlar tanıdık.
Saçma bir orduyla yenmek istiyorum. Başla. Seçtim bir tane. Gel. Bir adam öldürebilirsin değil mi? Tamam. Hayır. Yes. İşte bu. Kalkma. Hayır hayır hayır, hayır. Vurma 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 vurma. Ah. Bir tane öldürdüm. Bam. Çok kötü vuruyorum. Vuramıyorsunuz mu şu an ya? İşte bu. Victory. Evet. Şimdi projektörler arkada büyük bir şekilde. İki tane bunları karşısına. Hatta üç tane. Arkadan da kulübeler de alsınlar. Arkadaşlar iyi fikir değil mi? İyi fikir. Hadi dalalım, hadi dalalım, hadi dalalım. Evet, evet, evet. Havaya uçurduk, havaya uçurduk. Uçurduk havaya. Ve victory. Çok inanılmaz şekilde yendik. Çok iyi oldu. Tek de geçtik. İyi oldu. Bu oyunu sevdim arkadaşlar. Oyun Steam'den 9 dolara satılıyor. Yani 300, 320 o civarlara, 300 liralara geliyor. Bunları oyunu satın alabilirsiniz. Nereden atsınlar. Ortada da bir tane. Çocuk gitsin yani, ne yapsın. O tek başına ne yapacak şimdi? Onu düşünüyorum. Oo, güzel attı. Ama hayır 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 hayır. İşte bu. Orta yapmam gerekti ya. Hayır hayır, beni vurma, beni vurma. Hayır olamaz ya. Defeat. Arkadaşlar. Bunlar sürüsü nasıl bizden alalım? Bir tane bombeş. Bir tane bombeş.
Çok iyi vurduk. Kaç kaç kaç. Oo. Çok iyi yendik arkadaşlar. Bombayı sevdim ya. Öldürebiliriz veya şöyle yaparak da öldürebiliriz. Buraya basın onları. Ben buradan saldırayım. Oo, ne diyorsun? Şuna bak ya. Ben döndüm bayağı. Ver. Çok kötü vurdular, çok kötü vurdular. Bas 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 bas. Bana vurma, bana vurma, ben yokum. Ben ölüyorum, ben yokum. Bir yetişirsek size. Bana atacak, bana atacak. Vurdum. Yuh, attı ya, olamaz. Atamadım. Bunu nasıl öldüreceğim? Hayır, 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 hayır. Hayır. Hayır ya. Hiçbir şekilde vurulmuyor işte. Sıkıntı. Cidden. Evet. Yendim. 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 İşte hadi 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 hadi. Hayır hayır hayır. İşte bu. Olmaz. Ne yaptı? Arkadaşlar burada bitirelim. Daha sonra devamı 5 like'da part 2. 7 like'da başka oyunlar. Ve bay bay. Oyuncu bug'a girmiş bu arada. Gördüğünüz gibi. Bay bay.